Sizlere Shopx-Zon temasını tanıtacağım. Ee, bu temada hayal ettiğiniz her şeyi hiçbir kod bilgisine sahip olmadan tasarlayabilirsiniz. Ee, bunu nasıl yapacağım derseniz öncelikle temamızı bir inceleyelim. Ana sayfamıza geliyoruz. Ana sayfamız bu şekilde. Bir ana sayfa karşılıyor bizi. Ana sayfasının içerisinde sizin için oluşturulmuş birçok demoya ulaşabilirsiniz. Örneğin buna tıklayalım. Farklı farklı ihtiyaçlarınız için hazırlanmış demolar görebilirsiniz. Size uygun bir demo burada yoksa kendi demonuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Yani kendi ana sayfanızı kendiniz oluşturabilirsiniz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Admin paneline giriş yapmanız lazım. Daha sonra sol tarafta bulunan sayfalar yeni ekle bölümüne gelin. Burada sayfamıza öncelikle bir isim verelim. Örneğin Home deneme diye ben isim veriyorum. Daha sonra sağ aşağı taraftan sayfa özellikleri kısmından sayfa özelliğimi ayarlıyorum. Varsayılan şablon yerine Elementor Full Width diyorum. Bunu yayımla diyorum. Sayfamı yayınlıyorum. Şimdi sayfamıza bakalım. Sayfamız böyle bozuk bir şekilde karşımıza geldi. Şimdi bunu şu şekilde düzenleyeceğiz. Tekrardan admin paneline giriş yapıyorum. Az önce oluşturduğum sayfanın üst kısmında Edit with Elementor butonuna tıklıyorum. Şimdi karşıma Elementor sayfası açılacak. Burada temel olan şey Elementor eklentisi arkadaşlar. Elementor eklentisini kullanmayı bildikten sonra hayalinizdeki herhangi bir tasarımı sürükle bırak yöntemiyle tasarlayabilirsiniz. Ee, ek, temas, Shopx-Zon teması da bu eklenti ile sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Örneğin bir e, rastgele bir tasarım yapalım. Şuradaki kırmızı artı butonuna tıklayarak ekranın kaça bölüneceğini ayarlayabiliyorsunuz. Ben e, şu anda ekranı ikiye böleyim diyelim. Gördüğünüz gibi iki tane şurada küçük ekran bölündü. Buralara eklenti, yani daha önce oluşturulmuş eklentilerden bir şey sürükleyip bıraktığımda ana sayfada bu görünecek. Nasıl? Sol, sol yukarıdaki şurada mouse'un olduğu yerdeki işarete tıklıyorum. Ee, burada bana eklentiler geldi. Burası Shopx-Zon temasının kendi eklentileri. Üst taraftakiler ise e, şeyin, Elementor'un kendi eklentileri. Fark etmez, istediğiniz bir tanesini kullanabilirsiniz. Ben mesela örneğin slider. Slider'ı tuttum. Buraya bırakacağım.
Buraya bıraktım slider'ı. Gördüğünüz gibi direkt ana sayfaya bir tane slider eklemiş oldum. Slider'ı nasıl düzenleyeceğiz? Slider dediğimiz şey kayan yazı arkadaşlar. Ee, kayan resimli yazı, yani galeri gibi bir şey. Slider'ı sol taraftan düzenleyebiliyoruz. Burada bütün ayarlar var. Üstüne tıklıyorum. Mesela başlık. Başlık bir. Alt tarafa da açıklama bir yazdım. Hemen slider'ımızdaki yazıya baktığımız zaman başlık bir, açıklama bir ve butonun ismi şeklinde geldiğini görürsünüz. Buraya da buton yazalım. Buton. Şimdi biz bunun arka planına resim eklemek istiyoruz. Background diyorum. Buradaki background image'e daha önce yüklü olan resimlerden bir tane örnek resim atalım. Şunu atalım. Gördüğünüz gibi arka planda geldi. Şimdi ikinci resmi de kendim ayarlıyorum buradan. Yine background dedim. Bunu seçtim. Insert dedim. Resim geldi. Yine buradan başlığı ayarlayabiliyorsunuz. Başlık iki. Bu şekilde e, slider'ı tasarlayabiliyorsunuz. Peki bu tasarladığınız şeyi ana sayfadan önce bir yayınlayalım, görün nasıl olduğunu. Şuradaki update butonuna basıyorsunuz. Daha sonra ana sayfaya gelip yayınla dediğinizde bu şekilde geliyor. Şu anda bozuk gözüküyor. Bunun sebebi e, bu slider'ı boxed olarak gösteriyor bize. Yani kısıtlanmış olarak gözüküyor. Bunu tam ekran yapmayı size şimdi göstereyim. Öncelikle şu sol aşağıdan navigatörü açıyorum ki eklediğim katmanlar arasında kolayca geçiş yapabileyim. Bu ikinci katman az önceki slider katmanı. Üstteki katman da ikiye bölmüştük ya sayfayı, o. Bunu kapattım. Yani ikiye böldüğümüz katmanı delete dedim, sildim. Slider en üste geldi. Şimdi bunu düzenlemek için şu seksiyona bir kere tıklıyorum. Buradaki alanı full width yapıyorum. Daha sonra gap alanını da no gap yapıyorum. Ve update diyorum. Daha sonra ana sayfama gelip yenilediğimde slider'ın tam ekran olduğunu göreceksiniz. Bir tane kolayca slider ekledik. Şimdi gelelim slider'ın aşağısına başka şeyler ekleyelim. Yine artıya tıkladım. Şuradan gördüğünüz gibi artıya tıkladım. Buradan sayfayı kaça bölmek istediğimi bana seçtiriyor. Ben mesela bu sefer sayfayı üçe böleceğim. üç tane böldüm sayfayı. Daha sonra yine sol yukarıdaki yere tıklıyorum. Buradan mesela e, icon box'a tıkladım. Icon box'ı kullanmak istiyorum. Sürüklüyorum. üç, üç yere bölmüştüm ya, bir tanesine bunu attım. Buraya istediğim gibi başlık yazabilirim. Şuradan düzenliyoruz. Başlık bir. Buradan ikonun resmini değiştirebiliyorum. Mesela bunu koydum. Daha sonra mesela buraya da orta kısma da Harita gelsin diyorum ya. Haritaya attım buraya. Burada harita gösterdim. Daha sonra en sağdaki kısımda da mesela atıyorum. Yani ne olsun, uçuk kaçık. Her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Ee, bir tane sosyal ikonlar olsun o zaman burada da. Buraya da sosyal ikonları koydum. Sosyal ikonları buradan yine düzenleyebiliyorsunuz sol taraftan. Yani bunun mantığı arkadaşlar, sol taraftaki e, gördüğünüz her şeyi sürükleyip sağ tarafa bırakıyorsunuz. Daha sonra düzenlemesini yine sol taraftan yapıyorsunuz. Resim attım az önce gördüğünüz gibi. Buraya da bu çocuğun resmini ekleyelim. Kaydet dedim. Update dedim. Ana sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Tabii bu şu anda size örnek olarak gösterdiğim için çok düzensiz gözüküyor. Ama siz bunu kendi stilinize göre, kendi kafanızdaki düşüncelere göre düzenleyebilirsiniz. Mesela örneğin e, tek alan yaptım. Tek bir tane sütun olsun dedim. Yani bu alanı tek sütun şeklinde şey yapsın, satır olarak göstersin dedim. Sütun değil. E, mesela Shopx-Zon temasının post-it eklentisini buraya tuttum bıraktım. Son eklenen konular burada gözüküyor. Sol taraftan yine bunun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Buraya bıraktığınız şeyin ayarını yapabiliyorsunuz. Mesela ne yapalım? on iki tane göstersin yerine altı tane göstersin yapıyorum. Mesela üç tane gösteriyor. üç sütunda gösteriyor. Biz bunu beş sütun yapalım. Gördüğünüz gibi beş sütuna çıktı. Hatta bunu da beş yapalım. Artan olmasın. beş sütun oldu gördüğünüz gibi. Şu default yerine overlay yapalım. Sadece resim olsun. Daha sonra mesela buradaki expert'i kapattığımda içerikler gözükmeyecek. Daha sonra hmm, mesela post order'ı random yapalım. Rastgele içerikler göstersin. Pagination'ı da, yani sayfalamayı da mesela load more buton yapalım. Yani daha fazla buton. Kaydettim. Ana sayfaya geldiğimde sayfamı yeniliyorum. Blog içeriğimin altında load more butonu da çıktı. Tıkladığımda açıldı. Bu şekilde istediğiniz şey, şeyleri tasarlayabilirsiniz. Ee, mesela buradaki dosya resmine tıklıyorum. Blog dedim. Elementor'un kendi blokları da var. Blog dedim. Buradan hazır blokları da kullanabiliyorum. Mesela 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 bunu kullanmak istiyorum. Insert dedim. Elementor'a giriş yaptığınızda bunu direkt buraya insert olarak atabilirsiniz. Ee, başka ne yapabiliriz? Mesela şuraya ben reklam alanı yapmak istiyorum. Bunların üstünde reklam gözüksün istiyorum, değil mi? Yine sol taraftan tıkladım. Reklamı ne şekilde atacağınız önemli. Mesela e, H T M L şeklinde buraya bırakırsanız, reklam kodunuzu yazarsanız burada reklam gözüküyor. Ben resim olarak reklamın gözükmesini istiyorsam yine resim image'i buradan tuttum. Nerede gözükmesini istiyorsam oranın yanına geldim, sürükledim, bıraktım. Daha sonra buradan image'imi seçiyorum. Siz reklamınızı seçiyorsunuz tabi. Mesela bu Madrid reklamı olsun. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Kaydet diyorum. Ana sayfayı düzenle diyorum. Yenile diyorum. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Yani arkadaşlar dediğim gibi buradaki e, ana sayfanın bütün bunlar bu şekilde oluşturuldu. Ana sayfaya eklenen her şey bu şekilde oluşturuldu. Siz de kendi e, hayal gücünüze dayanarak bunları oluşturabilirsiniz. Sadece sürükle bırak yöntemiyle ana sayfanızı istediğiniz tarzda, istediğiniz şekilde tasarlayabiliyorsunuz. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi burada satış sayfası da var bir tane. Sepete ekle diyorum. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.